Havensis Dual Charger şarj kontrol cihazlarında bara akımı nasıl ayarlanır? Yukarı yön tuşuna sekiz saniye basılı tuttuğumuz zaman cihaz ayarlar menüsüne girecek. Yukarı yön tuşuna tek tek basarak akım sınır ayarları menüsüne geliyoruz ve OK'ye basıyoruz. Şarj akımı ana barayı ayarlar. M P P T sınırlamak ve D C tarafını sınırlamak için ayrı ayrı menüler bulunmaktadır. otuz amper D C tarafı, bunu istediğimiz değerlere indirip OK'ye basmamız yeterli olur. M P P T tarafı da kırk amperdir. Bunu da istediğimiz gibi aşağı indirebiliyoruz. Ana şarj akımı ise altmış amperde ayarlıdır. Biz bu değeri kaça indirirsek ortak akımda, yani panelden ve araçtan aynı anda akım geldiğinde kaç amperden fazlasını geçmeyeceğini ayarlayabilmekteyiz. elli amper ayarladığımız zaman elli amperden fazlasını geçirmez. Geri tuşuna basarak da ana menüye çıkabilmekteyiz.